Gizemli olaylar ve çözülemeyen bulmacalar insan zihnini her zaman büyülemiştir. bin dokuz yüz kırk üç yılında Amerikan donanmasının gerçekleştirdiği iddia edilen ve zamanın sınırlarını zorlayan bir deney, bugün bile bilim ve gizem severlerin merakını cezbetmeye devam ediyor. Bu videoda Philadelphia deneyinin ardındaki sırları, iddiaları ve efsaneleri keşfedeceğiz. Acaba gerçekten gemiler aniden kaybolabilir mi? Bilim, gerçekten görünmezlik gibi bir konsepti açıklayabilir mi? Haydi, bu zaman yolculuğuna birlikte çıkarak bu soruların cevaplarını arayalım. bin dokuz yüz kırk üç yılı Dünya Savaşı'nın gölgesinde bilim ve teknolojinin sıradışı deneylere sahne olduğu bir dönemdi. Philadelphia limanında Amerikan donanmasının gizemli bir projeye imza attığı iddia ediliyordu. U S S Eldridge adında bir savaş gemisi, bilinmeyen bir teknolojiyle aniden ortadan kayboluyor ve yüzlerce kilometre ötede beliriyordu. Bu olay sadece bir efsane miydi yoksa bilimin sınırlarını zorlayan bir gerçeklik mi? Deney hakkındaki ilk bilgiler bin dokuz yüz ellilerin ortalarında Maurice K. Jessup isimli bir gök bilimciye ulaşan gizemli bir mektupla başladı. Bu mektup Carlos Miguel Allende adlı bir denizciden geliyordu ve iddialara göre Allende deneyin tanığıydı. Gemi yeşilimsi bir sis içinde kaybolmuş ve daha sonra aniden ortaya çıkmıştı. Bu, bilimsel çevrelerde şüphe ve merak uyandıran bir olaydı. Tanıklardan biri olan Carlos Miguel Allende'in anlatımına göre, deney sırasında U S S Eldridge gemisi yeşilimsi bir sis içinde kaybolmuş ve aniden çok uzak bir konumda belirmişti. Allende, geminin mürettebatının bu deneyin sonuçlarından ciddi şekilde etkilendiğini anlatıyordu. Mürettebatın bazıları fiziksel olarak geminin metal yapısına karışmış, bazıları ise psikolojik olarak derinden etkilenmişti. Bu anlatımlar, deneyin sadece teknolojik bir başarı değil, aynı zamanda korkunç sonuçlar doğuran bir olay olduğunu gösteriyordu. Philadelphia deneyi, zamanla bilim ve teknoloji dünyasının ötesine geçerek popüler kültüre de sızmıştır. bin dokuz yüz seksen dört yapımı Philadelphia Experiment filmi, bu deneyin hikayesini beyaz perdeye taşımış ve geniş kitlelerin ilgisini çekmiştir.
Deney hakkındaki hikayeler, internet üzerinde yayılarak daha da büyümüş ve çeşitli komplo teorilerine yol açmıştır. Ancak deneyin gerçek olup olmadığı konusundaki tartışmalar, bilimsel kanıtların eksikliği nedeniyle hala devam etmektedir. Bu durum, Philadelphia deneyini sadece bir bilimsel merak konusu değil, aynı zamanda bir kültürel fenomen haline getirmiştir. Philadelphia deneyi, bilimin sınırlarını sorgulayan ve hayal gücümüzü harekete geçiren bir hikaye olarak tarihe geçmiştir. Gerçek mi yoksa sadece bir efsane mi olduğu konusunda net bir cevap olmamakla birlikte, bu hikaye bilim, teknoloji ve insan doğasının karmaşıklığını yansıtan bir ayna görevi görmektedir. Philadelphia deneyi, bilinmeyene duyduğumuz merakı ve bilimsel araştırmanın önemini hatırlatırken, aynı zamanda gerçekler ve kurgu arasındaki ince çizgiyi de gözler önüne sermektedir. Philadelphia deneyinin gizemli ve büyüleyici dünyasını keşfettiğimiz bu videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza daha önce abone olmadıysanız, abone ol butonuna tıklayarak bu tür içerikleri kaçırmamak için bizi takip edebilirsiniz. Sizlerin görüşleri ve desteği bu tür gizemli konuları daha fazla kişiye ulaştırmamız için çok önemli. Hepinize izlediğiniz ve destekleriniz için teşekkür ederiz.